Buradan hedefi ne, amacı ne, ne gibi bir sonuç elde etmeye çalışıyor? Sizin bu konudaki düşüncelerinize başlayalım. Bir çerçevede böylelikle çizmiş olalım. Buyurun.
Şimdi hani bir ifade vardır. Tozdan dumandan ferman okunmuyor. Burada ferman okunmuyor derken yani kanun kural kalmadı anlamındadır. Tozdan dumandan ferman okunmuyor. Ezop'un hayvan hikayelerinden birinde geçer bu ifade. Tozdan dumandan ferman okunmuyor.
Evet.
Yani kanun, kural, adalet, hak, hukuk bu tür kavramların hiçbir kıymeti harbiyesi kalmadı günümüz Türkiye'sinde. Ne varsa ne yoksa iktidarda kalmak ve iktidarda kalabilmek için de her yola başvurmak. İzlediğimiz bu. Ne yazık ki muhalefet ve muhalif kesimler, muhalif kesimler derken yani mevcut iktidarın ülkeyi çok kötü yönettiği ve demokrasi dışı bir rejimi giderek daha da daha da demokrasiden uzak, otoriter hatta totaliter bir istikamette zorladığı gerçeğine karşı çıkan, ki bunlara ben de dahilim, bu iktidara ve bu iktidarın temsil ettiği kötü yönetime ve demokrasi dışı rejim dayatmasına karşıyım. Bu iktidarın o iktidardan uzaklaştırılması ve yerine ülkeyi daha iyi yönetecek ve hepimizin ortak çıkarlarını öne alacak, demokratik rejimi tekrar getirecek ve yerleştirecek, ülkeyi çok daha iyi yönetecek bir iktidarın gelmesini istiyorum. Bunun için mücadele veriyoruz. Ben ve benim gibileri tehdit gören ve bunun için de elindeki devlet gücünü, devlet kurumlarındaki gücünü, kontrol gücünü, başta yargı, polis, bakanlıklar ve bağımsız, tarafsız olması gereken başta TRT, RTÜK gibi kurumlar, basın ilan kurumu gibi kurumlar olmak üzere bütün kurumları bu maksatla kullanan, kendi siyasi çıkarı için kullanan ve ben ve benim gibiler üzerinde bu ülkenin daha iyi yönetilmesini isteyen, hepimizin ortak çıkarlarının savunulmasını isteyen içeride ve dışarıda insanlar üzerinde baskı kurmak için elinden gelen her şeyi yapan ve tüm devlet gücünü kullanmakta en küçük bir tereddüt göstermeyen bir iktidar karşısındayız.
Şimdi burada yapılanlar, davalar, şunlar bunlar. Tabii en son bu Beşiktaş Belediye Başkanı'nın da içinde olduğu bir gruba dönük. Şimdi tabii bunları biz ilk kez görmüyoruz. Şöyle düşünebilir insanlar ve haklıdırlar böyle düşünmekte. Şimdi tarif edeceğim gibi. Ya bu kadar büyük bir operasyon, içinde bu kadar kişi var. Hani bir bakan yardımcısının kardeşi de içinde olmak üzere, her ne kadar o serbest bırakıldı, var. Bunda mutlaka bir şey vardır. Şimdi bakın, FETÖ'nün kumpas davalarında da aynı hava yaratılmıştı. Hatta o yüzlerce, binlerce askeri personel, içlerinde çok sayıda general, amiral, albay olan o personelin kendi aile mensupları bile bu operasyonların ne kadar büyük kapsamlı ve iddiaların ne kadar vahim, ağır olduğuna ve istenen cezaların ne kadar uçta olduğuna bakarak ya bunun içinde mutlaka bir şeyler vardır demişlerdi. Bakın tekrar ediyorum. O askerlerin kendi aile mensupları dahi. Hatta bakın o kadar ileri gidildi ki o arkadaşlarımızın kendilerinin içinde dahi, yani tutuklanan askerler, generaller, amiraller, albaylar içinde dahi ya bu kadar büyük bir şey, mutlaka bir şey vardır. Ben yanlışlıkla bunun içine katıldım. Mutlaka bugün yarın benim masumiyetim ortaya çıkacak ve beni serbest bırakacaklardır gibi çok saf bir ruh hali içinde olan arkadaşlarımız bile vardı.
Evet.
Niye bu biliyor musunuz? Çünkü gerçeklikle kumpasın gerektirdiği uydurma masallar, hikayeler, tanıklar, kanıtlar birbirine karıştırılmıştı. Şimdi bugünkü operasyonda da büyük ihtimalle aynı şey yapıldı. Büyük ihtimalle aynı şey. Onun için insanların kafası karışıyor. Belki dediğim gibi tutuklananlar içinde dahi ya mutlaka bir şey var ama yani benim bunda bir payım yok. Ben kendim biliyorum. Mutlaka beni bırakacaklardır gibi saf bir yaklaşım içinde olanlar vardır. Bu büyük bir yanılgıdır. Büyük bir yanılgı. Bakın size çarpıcı bir örnek vereceğim. Şimdi bu amiraller davası var biliyorsunuz.
Evet.
Yani 104 amiral ve bir generalimiz, Kara Kuvvetleri Generali. Montreux'a dokunmayın ya, bununla oynamayın. Bu önemli bir şey. Türkiye'nin ulusal çıkarları için önemli bir anlaşma. Bununla oynamayın, bunu kurcalamayın demişlerdi.
Evet.
Bir de dediler ki ya başımıza FETÖ belası geldi, neler olduğunu gördünüz. Şimdi FETÖ gitti, FETÖ'nün yerine başkalarını mı getireceksiniz? Yapmayın.
O sarıklı, cübbeli üniformasının üzerine bunları giyip de mesaiden çıkıp mesai aracıyla, yani resmi aracıyla tekkeye üniformasının üzerine bu sarı cübbeyi giyip ibadete sözde giden o amiralle ilgili olarak. Tabii çok çarpıcı bir olaydı. Şimdi bakın, bu amiraller, uzatmayacağım, bu amiraller beraat ettiler. Yani kendilerine isnat edilen suç, uydurulan suç, suç işlemek maksadıyla işte örgüt kurmak, bir araya gelmek, işbirliği yapmak. Buydu yani. Uydurulan, yani tam vurgulayarak söylüyorum. Yargının uydurduğu suç buydu. Yine yargı kendi içinde beraat kararı verdi. Bakın bu amiraller ve o general için beraat kararı verildi.
Evet.
Sonra ne oldu? Üst mahkeme istinafa gitti. Orada da onaylandı. Niye? Çünkü beraata itiraz etti. Kim itiraz etti? Cumhurbaşkanlığı ile Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı itiraz etti. Bakın, Cumhurbaşkanlığı ile Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı bu beraata itiraz ettiler. 12 amiralin mutlaka cezalandırılması gerektiğini iddia ettiler. İstinaf da bunu reddetti. Şimdi Yargıtay'a gitti. Şimdi bir daha itiraz ediyorlar. Şimdi bir daha itiraz ediyorlar. Bakın şimdi bunlar tabii unutuluyor. Yani üzerinden tabii 4 yıl geçti. 4 yıl geçti. Şimdi bunlar unutuluyor. Bakın tekrar ediyorum. Bu amirallerin söylediği iki şey var. Bir, FETÖ'den ders alalım. Yine aynı belalar ordunun başına, ülkenin başına gelmesin. İki, Montreux'u kurcalamayın kardeşim. Bilmiyorsanız öğrenin. Yani mealen söylüyorum. Şimdi tekrar ediyorum. Beraat ettiler. İtiraz edildi. İstinafa gidildi. İstinaf da itirazı reddetti. Şimdi Yargıtay'a gitti. Tekrar hem bakanlık hem Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı 12 amiral için tekrar tekrar itiraz ediyor. Bakın, bütün bu yaşananlardan sonra bu itirazın makul ve mantıklı bir açıklaması olabilir mi? Siyasi kasıt dışında. Siyasi kasıt dışında. Ha şöyle denebilir. Ya şimdi yani bakanlık hani niye buna itiraz ediyor? Öyle ya. Yani bakanlık değil, Milli Savunma Bakanlığı. Veya Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı. Yani Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yani nasıl bir siyasi motivasyonu olabilir? Ben de merak ediyorum. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı nasıl bir siyasi motivasyonu olabilir? Yani suç işlemek üzere bir araya gelmek kastıyla. 104 amiral, bir de o generali de, Kara Kuvvetleri Generali de daha ettiler sonra. O general hangi suçu işlemiş olabilirler?
Yani ben de söylüyorum, onların söylediğini ben de söylüyorum. Montreux 1936 tarihli Montreux Boğazlar Sözleşmesi bu ülkenin, Türkiye Cumhuriyeti'nin ulusal çıkarları için hayati önemdedir. Kurcalanmaması lazım. Bunu yaşadık işte, Ukrayna Savaşı başından beri görüyoruz zaten, yaşıyoruz. Yani bu sokaktaki çocuğa sorsanız çocuk bile bunu biliyor. Bunu Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın bilmemesi mümkün mü? Mümkün değil. Peki öbürü, FETÖ belası başımıza geldi. Benzer belalar gelmesin. Dikkat edin, başka sızmalar olmasın. Bakın amiral demediler ama yani mealen söyledikleri o. Yaşanan, o dönemde yaşanan oydu. Şimdi bakın, bir amiral veya bir general orduda görevli. Mesaiye gidiyor. Öğlene doğru emir astsubayına diyor ki ben diyor filan tekkeye gideceğim. Cübbesini, sarığını alıyor. Makam aracına biniyor, yıldızlı makam aracına ve normal resmi şoförün kullandığı ve emir astsubayının önünde olduğu arabayla tekkeye gidiyor. İniyor. Üniformasının üzerine o cübbeyi ve sarığı giyiyor. İbadetini yapıyor. Veya ne yapıyorsa orada bilmiyoruz. Bir iki fotoğrafı göründü. Ondan sonra tekrar dönüyor. Mesaisine kaldığı yerden devam ediyor. Ya bu normal kabul edilebilir mi? Herhangi bir orduda, bırakın Türk ordusunu. Dünyanın üzerinde herhangi bir orduda, Suudi Arabistan ordusu dahil. Ya böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Şimdi amiraller buna dikkat çektiler. Niye? Üstelik de başımıza FETÖ gibi bir bela geldi. 15 Temmuz'da yatıp 15 Temmuz'da kalkıyorlar ya. Şimdi bu konudaki uyarı niye suçlu olsun? Veya amirallerin bir araya gelip bu konudaki kaygılarını paylaşmaları ve kaygılarını kamuoyuyla paylaşmalarının için suç olsun? Amiraller paylaşmayacak da kim paylaşacak? Herkes dönüp önce amirallere bakmaz mı? Ya bu Montreux Boğazlar Sözleşmesi, Boğazlar, Marmara Denizi, Karadeniz girişi ve Ege'den girişle ilgili. Bunu en iyi amiraller biliyor. Kim bilecek? Ankara Cumhuriyet Başsavcısı mı bilecek? Veya öbür taraftan ya bir amiralle ilgili bir olay var orada. Bir amiralle ilgili. Şimdi bu konuda söz söyleyecek olanlar önce dönüp amirallere bakmazlar mı? Kime bakacaklar? Yani Ankara Cumhuriyet Başsavcısına bakacaklar. Amiraller üstlerine düşen görevi yaptılar. Şimdi dönüp soruyorum ben Ankara Cumhuriyet Başsavcısına, Cumhurbaşkanı'nı temsil eden vekiline ve Milli Savunma Bakanlığı'na ve başta da tabii eski asker olan Bakan Bey'e soruyorum. Suç nerede? Suç nerede kardeşim? Suç nerede? İşte bakın, bu kadar vahim bir yere geldik. Bu kadar vahim bir yere geldik. Bütün bu vehametin ortasında, senin baban, benim babam senin babanı döver. Hadi gel bakayım dışarıya.
Gibi bu tavırda veya işte bak şu kartı kaldırdım, sarı mı kırmızı mı, iki sarı, hadi bir tane de şimdi iki sarı bir kırmızı olur falan gibi. Yani böyle, yani çocuğun yapmayacağı, içinde bulunduğumuz durumun, vahim durumun ciddiyetiyle hiç bağdaşmayacak, gayri ciddi bir tutum içinde son derece yetersiz bir muhalefetle karşı karşıyayız. Son derece üzüntü verici, kaygı verici, kaygı verici. Her şeye rağmen çıkış yolu vardır. Çıkış yolu vardır. Programlarımızda, bu programın ilerleyen saatlerinde de belki buna değinme fırsatı buluruz.
Onları konuşuruz.
Benim okumam böyledir efendim.
Evet. Peki, teşekkür ediyoruz Sayın Solmaztürk.